Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi elimde Mi Band altı var ve bugün bunun kutu açılımını yapacağız. Ee, valla <laughs> açıkçası daha erken gelmesini bekliyordum. Bir altı gün beklettiler. O zaman kutu açılımı başlasın. Evet arkadaşlar, e, normalde bunu şarja takarak açmamız gerekiyor. Fakat bunun adaptörü çıkmayabilir. O zaman da bakalım, açalım hemen. Vallahi bodozlama açtık. Evet arkadaşlar, ilk başta e, güzel bir sunum, benim hoşuma gitti. Direkt Mi Band altı buradan çıkıyor. Gerçekten de tam da beklediğim gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda açılmıyor. İlk başta bir sunumuna bakmak istiyorum. Bunun değişik kordonları da var. Onlardan da sipariş etmeyi bekliyorum. Sipariş edeceğim yani. Eğer onları da istiyorsanız like atarsanız memnun olurum. Evet, o zaman bir dakika. <laughs> Ya yine var. Evet arkadaşlar, bir aksaklık yaşadık. O yüzden. Evet arkadaşlar, bir tane valla kitap gibi bir şey çıktı. Bunu hiç okumaya uğraşamam. Bir tane de kablo. Bunu zaten şöyle açayım. Bunun için bir tane adaptör lazım. Adaptörümüz var mı?
Tabii ki.
İyi, tamam. <laughs> Adaptörü alalım ve şarj edelim. Evet arkadaşlar, şu anda bunu şarjı taktık. Ee, şöyle göstereyim ben de size. Ee, fakat şarjı şu anda sıfır. Bunun şarj olmasını bekleyemeyeceğiz. O yüzden bir tane daha yanımızda Mi Band altı var. Ben size buradan bunun özelliklerini göstereceğim. Hemen masamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Mi Band elimde. Bunun şimdi ilk başta şimdiden başlamak istiyorum. Ee, arka planı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Telefonla bağlanabiliyor. Ondan sonra birçok özelliği var. Hepsinden başlayacağım. İlk başta adımdan başlayalım. Genellikle spor yapan arkadaşlarımız e, adıma önem veriyor. Gördüğünüz gibi istediğiniz arka planı yapabiliyorsunuz. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman burada bir yer var ve oradan ayarlayabiliyorsunuz. Onu sonra göstereceğim. İlk başta adım olarak burada gördüğünüz gibi kaç tane adım yaptığınız, mesafe, kalori, ondan sonra e, işte birkaç tane böyle şeyler var. Ondan sonra nabız olarak işte ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da birazdan koluma takıp deneyeceğim. Ondan sonra kandaki şeker oranını ölçüyor. Ondan sonra payı, bunu bilmiyorum ne olduğunu.
Ondan sonra uyku düzeniydi. Telefona bağlayınca ki kamera. Bu da telefona bağlandığında çalışıyor. Egzersiz arkadaşlar, bunu yani cidden şöyle göstereceğim. Burada ip atlama, ondan sonra koşu, yürüyüş, yani birçok şey var. Ben size şöyle kısaca bir göstereyim. Bayağı fazla şey var. Fakat futbolu ek- eklemeyi unutmuşlar. Evet arkadaşlar, stres ölçüyor, nefes alışveriş e, oranınızı, ondan sonra e, telefonunuza gelen bildirimlerinizi buradan e, görüp ya da silebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ayarlardan devam ediyorum. Şöyle burada bir sürü ayar var ve onların hepsini şu anda e, gösteremeyeceğim. Çok uzun sürer yoksa. Burada en önemlilerinden biri parlaklık. Şöyle bir göstereyim en kısık olduğu halde. Neredeyse hiç gözükmüyor kamerada. Şöyle de en fazla. Ne kadar fazla açarsanız şarj o kadar yiyor. O yüzden fazla açmamaya önemsiyorum ben. Burada rahatsız etmeler var. Şöyle saat şuydu buydu. Ya bunları zaten e, Mi Band beş ve Mi Band altı kıyaslama videomda e, anlatacağım. Eğer o videoyu da istiyorsanız like atarsanız memnun olurum. Evet arkadaşlar, yani genellikle böyle, bir de daha fazla da birçok ayar var. Gördüğünüz gibi. O yüzden yani şimdilik bu kadar. Bir de şöyle koluma takarak açık halini göstereceğim. Gördüğünüz gibi gayet bir hafif, çok hafif ve çok hoş duruyor. Evet arkadaşlar, videonun böyle bir sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.